Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fire Fresh oynayacağız ama serisini falan çekmeyeceğim. Arkadaşlar bugün oyuna gireceğim. Arkadaşlar bana sohbete girdiğim zamanlar sohbetin soru cevap yerine bana bazı cezalar yazacaksınız arkadaşlar. Mesela ben şimdi bu oyunda mesela yenildim diyelim arkadaşlar. Bunda yenildim diyelim. Bana sohbette bir tane arkadaşlar ceza vereceksiniz. Ve ben de onu yapacağım. Evet arkadaşlar ve şimdi girmiş bulunmaktayız. <laughs> Yalnız kurt son savaş. Şöyle. Aha. Bakalım. Girdik. Hadi bismillah, bir şey olsa sana alayım şuradan. Allah! Şu kalkayım da. Biraz zorlanacağız galiba. Bu kişi bizi biraz zorlayacak gibi duruyor. Öyle hissettim. Dur dur dur. Oo bak. Abi zorlayacak dedim adam. Uf, adama bak ya. Baksana abi. Halmester. Az kapı bak. Az kapı şimdi benle şey yapacak galiba. Bakın arkadaşlar şimdi kafalarına ne atacağım. Dur lan. Ha dur. Bakın hazır mısınız? 3 2 1. Şöyle şuraya da. Hop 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 yavrum. Şöyle. Arkadaşlar bu arada fazla ses çıkaramayacağım için özür dilerim. Çünkü oyun oynarken ben fazla konuşmam. Ama videolarımda fazla konuşurum.
Bir de arkadaşlar saat kaç? 22 saat 10. Yani pardon 11. Hı. Şimdi sıra başka biriyle yapacağım ben. Şunu aldım. Haydi bakalım bismillah. İlk roundda yenildik arkadaşlar. Maalesef. Bana ceza vereceksiniz. Nerede lan? Ya şu keskin nişancılıkta ben artık pek iyi değilim. Ya. İkinci cezamı sohbette bana verebilirsiniz. Ha bu arada sadece bir kişi bana ceza vermesi lazım arkadaşlar maalesef. Orada bana galiba bayağı kişi ceza verecek. Ben de maalesef aralarından sadece bir kişiyi seçmek zorundayım. Öyle. 4 dakika. Bu ne yapıyor abi havalarda? İyi. Ne oldu? Şimdi oha 8. sıradayım abi, bu ne ya? What the fuck? Götür gitsin, yes. Ben onu öldürmek istiyorum. Yani o diğerine de yardım etmiş olurum. Öl. Geber. Aman ha. Küfür yok. Ananı ya. Küfür yok dedim, ananı dedim Allah'ım. Şimdi yalnız dedim. Gel güvenli bölge gel. Arkadaşlar benim cezalarım ya siz zaten bana ceza vereceksiniz. Ben de o zaman çıkayım. Aha. Oha lan. 7. sıraya çıkmışım kardeşim.
Askopa seni bitirdim. Askopa seni bitirdim. İşim bitti amına. Lan. Oha. Bir saniye. Oha. Oha şuraya da. Arkadaşlar cezalarım zaten belli. Siz bana bir ceza vereceksiniz. Ben de onları yapacağım. Öyle yani. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Mutlu kalın.